İlk kez Taksim Meydanı'nda saat 14.16'da ilk kez aydınlatma ışıkları yandı. Bu sırada havadan helikopterle denetimler yapıldı. Gördüğümüz kadarıyla insanlar da bilinçliydi. Zira bir şekilde gözlerini güneşe bakarken koruyorlardı ve bir çırpıda koruyucu camlarda satılmıştı. Trafik düzeninin aksamasından endişe edildi ama bu olmadı çünkü az önce belirttiğim gibi %95 oranında güneş tutulması olduğu için yeterince ışık vardı. Aslında son durumu da şöyle özetleyelim. Sanki bir yağmur havası vardı. Gökte bir tane bulut yoktu ama güneşle dünya arasına ay girdiği için 2 derecelik bir serinlik de hissedildi.
Taksim Meydanı'nda işte manzara, herkes sokaklara dökülmüş güneşin tutulmasını izliyor. Burası Taksim Meydanı. İstanbul'da hava giderek karardı. Adeta akşam saatleri yaşanıyor. Bu görüntüler daha çok akşamleyin saat 7 civarında ortaya çıkıyor İstanbul'da.